Türk tarihi bir bakıma darbeler tarihidir yani.
Türkiye'nin parlamenterizm tarihi bir anlamda Türkiye'de istikrarsızlıkların tarihi.
Parlamenter sistemin sırtına vurulmuş olan kurumsal kamburlarda da birileri darbe yapmaya hazır bekliyor.
Mevcut sistemden otoriterleşme çıkar, önerilen sistemden otoriterleşme çıkmaz.
Yani bu bir rejim değişikliği değil. Bizim rejimimizin adı bellidir, Cumhuriyet'tir.
Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.